Arkadaşlar merhaba. İkizler Burcu'nun falına bakıyoruz. İkizler Burcu biraz taşmış. Ee, İkizler Burcu yeni bir ilişkinin eşiğinde sanki. Ama bu ilişki öncesinde yaşadığı bir takım e, yanlış kararlarla birlikte olduğu kişilerle alakalı sıkıntılar yaşanıyor sanki. Arkasını temizlemesi gerekiyor gibi. Bu yeni ilişki için sıkıntı olmaması için bir takım e, rahatlama dönemine girmesi gerekiyor. Tepesinde bir boğa burcu var. Boğa burcuna dikkat etsin. Bununla ilgili gergin anlar yaşanabilir. E, alacağınız yeni kararlar, yeni e, köprüler açılıyor. E, yeni bir döneme giriş yapıyorsunuz. Bu iş hayatı olabilir. Dediğim gibi aşk hayatı olabilir, özel hayat olabilir. E, yeni bir döneme giriş yapacaksınız. Aydınlık bu dönem. Eskisi gibi değil. Eski yaşadığınız kısa ve yanlış anlık verdiğiniz kararlarla birlikte olduğunuz o ortam gibi değil. Bu tamamen farklı. Uzun soluklu, geleceğe yönelik bir ilişkiye adım atıyor gibi görünüyorsunuz. Ee, bir yol ayrımı var. Bununla alakalı karar vermeniz gerekiyor. Bu ilişkiyle ilgili yeni e, başlangıcı olan ilişkiyle alakalı yeni kararlar ve yeni dönem diyorum. E, bir, iki, üç hane kapısı sanki birkaç hane birden etkilenecek. Güzel, mutlu bir olay. Yani güzel bir ortam görünüyor. Sağlıklı, güzel bir ortam görünüyor. E, yalnız biraz daha ağır e, ilerleyerek, ani değil ağır ilerleyerek gitseniz daha sağlıklı olur. Çünkü çok hızlısınız. Bu ilişki, özel hayatta çok fazla hararet yapıyorsunuz. Çok heyecanlı ve canlısınız. Aile içinde bir takım verilmesi gereken kararlar da var. Bir kadın figürü var hane içerisinde. Bununla alakalı e, düşünüyorsunuz sanki. F harfinde olan yakın tanıdığınız kişiler varsa e, size destek olacaklar. Koç burcu ile alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çevrenizde çok büyük kısmetler var kapınızın önünde. Bu ilişkinin geleceği açık ve sanki sizin de kısmetinizi ve iş hayatınızı da etkileyecek bir ilişki. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.